Ahir zamanda dine hizmetten ücret talep eden sahte din alimleri olacaktır. Allah'ın Kur'an'da Müslümanlara emri ve tüm peygamberlerin göstermiş olduğu ahlak, dine hizmetten ücret almamaktır. Allah Kur'an'da bu güzel ahlakı gösteren samimi olanlara tabi olunmasını bildirmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sizden ücret istemeyenlere uyun. Onlar hidayet bulmuş kimselerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İslam tebliğini ücret karşılığında yapan alimlerin ortaya çıkmasının bir ahir zaman alameti olduğunu haber vermiştir. İnsanlara öyle bir zaman gelecek ki, avam halk Kur'an okuyacak, ibadete kendini verecek, fakat bidat ehlinin işleriyle meşgul olacaklar. Hissetmedikleri yerden şirke sapacaklar. Söz ve ilimleri vasıtasıyla rızık elde edecekler, dini alet ederek dünyalık edinecekler. İşte bir gözü kör deccalin avanesi bunlardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ahir zamanda bazı sözde alimlerin deccaliyetin emrine gireceğini şöyle haber vermiştir. Ümmetimden başı sarıklı yetmiş bin alim kişi Deccale tabi olacaklar. Bu hadisler, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur edeceği dönem olan Hicri bin dört yüzlerde gizliden gizliye Müslümanların şevkini kırmaya çalışarak, dinde olmayan hurafe ve bidatleri dindenmiş gibi göstererek ve fitneye zemin hazırlayarak deccaliyeti destekleyen, Kur'an ahlakından uzak, dini kendi çıkarları için kullanma amacı taşıyan, İslam ahlakının hakim olmasını istemeyen sözde din adamlarının varlığını açık bir şekilde haber vermektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hayatı boyunca Allah'ın rızasını, rahmetini ve cennetini kazanmak için çaba göstermiştir. Kur'an'da bu üstün ahlak şöyle haber verilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. De ki, ben buna karşı sizden bir ücret istemiyorum ve kendiliğinden bir yükümlülük getirenlerden de değilim.